Nasıl yiyeceğiz kız bunları tadı bile.
Sen yok mu dişin senin?
Dişim Yok yok ben tadına baktım saman gibi.
Zalhey hala al bir tane yeşil, yeşillerinden. Yeşillerinden ye, güzel güzel.
Yok yok yiyemeyim ben. Heriflerin ocağını batırıyor. Gelen gelen böyle yoluysa adamın bunu okudu bir şey
O da yoldan geçer hep her gün
O günü de
Adam kendi davet ediyor.
alıp alıp getiriyor çuval çuval.
geldim gel.
He.
Eee ne yoluysun yazık.
Ama bir sefer, bir sefer başka yerden aldık ama.
Adam kendi diyor ki ölmüşlerim için ektim diye, hainsini ektim diye.
Oradan almadık.
Herkes bir kök alsın diyor.
Öyle diğeri ben bu yaşa çeşitmedim.
Ama yolun ağzına niye eksin Zafer Hala?
Ya ama bak ha.
Ha?
Yolun ağzına niye eksin?
E ekti diye yol bakma hoca.
Başka tarlası yok mu? E ya adamın canı çekiyor, yolduk işte.
E, ha şöyle bir de.
Peki bu kırkızlık günah mı?
Ya dalgaların canı çektiği zaman ne yapıyor?
Zafer?
Ya acıyım yazık.
Mustafa Küre diyor gel kutuya bakacağım diyor.
Kimin olursa olsun yazık. Ama çiftliğe ekmiş. Ne bileyim ne diyor.
Ki Mustafa Küre ne dedi bugün sana?
Ne?
O kutu mutu meselesi.
Bırak konuşma.
Vallahi öyle dedi.
Konuşma.
Murtaza da dedi ki hayatım, aşkım, nereye gidiyorsun? Gel bebeğim.
Aa, kirleri başında herkesin ne diyecek? Ben yanıma.
Yengeme bak.
Ayranlar çıkıyor karşısına.
Nohudundan geliyor.
O da nohudu almış getiriyor bak.
Ha, Gülcan da diye kibar mı? Hani ya kız arkadaş?
Kayınpederin yanına gitti gelecek.
Ha, elbiseleri he mi?
Bak bir de kayınbabası var ki.
Ne yapalım?
Ama dayı halamın sevgilisi.
Gel yenge.
Ama ne güzel adam kız.
Git de yiyeyim onu.
İyice sıyırmış kafayı.
Hoş geldin işte.
Hoş bulduk yenge sağ ol.
Gel.
Sen gel.
Gel sen gel.
O büyük sen onun ayağına gideceksin.
Hoş geldin. Hoş geldin sen de. Sen de hoş geldin. Bak burada sarılıyık diyeceğiz.
İyice sarılır.
Bak herkese birer kök nasip oldu işte.
Ha.
Gel.
Ya.
O bir sefer hiç nasip olmaz da.
Ee,
O bir sefer vermedi keler değil mi?
yok vermedi.
Ha, unuttuk unuttuk.
Yoruldum.
Evet.
Vermedi de yiyemem.
Eve gittik de sonradan.
Açtı mı telefon?
Açtı be. Ha, kız şey beceremedi, açamadı. Ben de bilmiyorum ki nereden açılıyor.
Ya bilmiyor ya.
Bu nasıl okumuş yazmış bu kız, bu kız İstanbul'da yaşamış. Bu nasıl?
Dalgaların kızı ona söyle, bana söylüyor.
Aa,
Nerede, neye kadar?
Çekmiş.
Ne o zaman acaba?
valla ben konuştum kızımla. Doğum gününü kutladım. Bir konuşamadı.
Açamadım bir şey.
Açamadı, ben de bilmedim kaçan.
Ee, de açılmıyor, ben ne bileyim işte.
Aa.
Bana on kağıt verecektiniz, gelecektim, açacaktım, koşacaktım.
Ben ne...
Açıldı, şarja doldurduk da.
Valla ben on beşten
Şey şey.
Şarjı bitmiş.
aşağı yapmam.
Açmasını bilmiyor. Sen ne yapıyorsun Aslı?
Yedik yenge sağ, sen nasıl gittin?
Evet, yorgun falan.
Nasıl gidiyor?
Koşturmaca, yorgunluk. Sen ne yapıyorsun işte, hoş geldin.
Oo, teşekkür ederim. Kuşburnu'ya başladın mı?
Ya bitirdi.
Bir bile kuşunu.
Uçmuyor bata,
Ha?
Aa, profesör burada.
batıyor.
Ben yarın Zafer Kalay'la giderim Kuşburnu'ya.
Var mı? Başladınız mı kuş burnuya?
Gitti benim yanıma.
Valla biz durdurduk, biz durdu gidecek diye topluyor, millet bize bak iyice iştahlandı.
Ha.
Değil mi?
Ey Büşra, böyle nereye gitti?
Adam hala şuraya, Yavuz Dayın tarafı etrafına baktık var.
Anladım.
Topladık hiç karamka inmedik.
İyi.
Yine iki kilo topladık yeter. Ama dedim saat beş.
Yeter yeter.
Gürcan'a
Kuş buldu mu?
Ee, git git ben sana ne dedim gitme dedim.
gitmeyek dedim. Ama gitmeyek ben. Tamam vazgeçtim ben gitmeyecek.
Ha.
Gürcan ama ne ille ki var inek gelmişken dedi.
Geldi dedim kibar seni sordu böyle böyle gitme yine de dedim.
He gitmedim vazgeçtim. Sonradan adam gidek dedi bir
Şimdi geldi.
Ama İstanbullular köylüleri gel, geldi geçti.
parça götür.
Bulamadı yine yana geldi.
Ya bunlar bunlar işte bize ıslak koymuyorlar.
Hele yengem transit gidiyor.
Ya karamı bitirdiler.
He babam.
Enişte sen de İstanbul'lusun.
Ay kuşburnuyu bitirdiler.
Dolu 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 sadakı toplayın. Dolu.
Ee, karıya kanaça toplasam gitmez.
Değil mi kız?
Oğlum. Ha böyle topluyor.
Kazıklı.
Dolu dolu.
Ha bak onlar da geldiler bak.
He. Sadakı toplayın.
Gelmez ileri bize.
Biz daha şeyini topladık. Geçelim. Siz olmuşunu toplarsınız.
Olmamışını, kamını.
Zafer Kalan da buradaymış.
Valla ben getirsem var ya bir tane topladım.
Niye? E ya koydu bu.
Sen bugün bu...
Topladım.
Sen yukarıda
Ne zaman gideceğiz?
Ha geldi bak demin, demin bahsediyorum.
yukarıda.
Yok yok.
Valla.
Çekiyor.
Gel şuraya.
O